Bir sabah uyanıyorsun ve bütün varlığın, bütün yatırımın bir anda yok olmuş. Sistemler kapanmış, yapmış olduğun yatırıma ulaşamıyorsun. 2017 yılında TODEX isimli kripto para borsası kurulduğunda çok hızlı bir yükseliş yaşadı. 2021 yılına kadar Türkiye'nin en iyi kripto para borsası haline geldi. Fakat 2021 yılında bir gün sistemler kapandı ve binlerce insan milyonlarca lirasına ulaşamaz hale geldi. Borsanın sahibi Faruk Fatih Özer sistemde bakım olduğunu ve düzeleceğini söyledi. Bu sırada aslında zaman kazanıp yurt dışına kaçıyormuş. Kendisi 2 milyar doların üzerinde bir parayla yurt dışına kaçtı. Tabii ki de çok detaya girmeyeceğim. Günün sonunda yakalandı ve Türk adaletine teslim olmak zorunda kaldı. Fakat kendisi teslim oldu ama yanında götürdüğü para hala ortalarda yok. Şu anda bile hala binlerce insan bu mağduriyeti yaşıyor ve yaşamaya devam edecek. Çünkü parasını geri alamıyorlar. Bununla beraber Faruk Fatih Özer 11.000 yılın üzerinde ceza yedi. Bugün itibariyle yani 1 Kasım 2025 yılı itibariyle Tekirdağ F tipi cezaevinde yatan Faruk Fatih Özer'in odasında ölü bulunduğu haberi geldi. İlk bulgular intihar olduğunu yani kendini astığını gösteriyor. Bu kadar insanın ahını alıp huzur içerisinde yaşamayı zaten beklemek çok yanlış. Tabii ki de bizim zamanında 2021 yılında çıkartmış olduğumuz derslerle beraber bu mevcut durumdan da dersler çıkartmamız gerekiyor. İlk öncelik olarak finansal dersler. Her zaman ama her zaman yatırımları kendi cüzdanımızda tutmalıyız. Yatırım kararlarını kendimiz vermeliyiz. Başkalarının ağzının içerisine bakmamalıyız. Çünkü onların yönlendirmeleri bizim cebimizdekini almak üzerine olabilir. Para, ün, güç bunları herkes ister. Bunları doğru yoldan kazanmak en kıymetli ve en sürdürülebilir kazançtır. Sizin de TODEX borsasında mağdur olan arkadaşlarınız varsa bu videoyu gönderin, bilgilensin.